Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere nefis bir tarifim var. Özellikle çay saatlerinizin yanına yakışacak, uzun süre bayatlamayan, günlerce taze tutabileceğiniz harika bir pastane tuzlusu tarifim var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. yüz gram oda ısısındaki tereyağını yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir silme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki yumurtanın sarısı. Aklarını üzeri için ayırdım. Öncelikle bu malzemelerimi bir spatula yardımıyla güzelce eziyorum. Yavaş yavaş un takviyesine başlıyorum. Her tarifimde söylediğim gibi un miktarı herkeste değişiklik gösterir. Azar azar ekleyip hamurun kıvamını bulabilirsiniz. İlk etapta iki su bardağı un ekledim ve yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hemen hamurun kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın gayet yumuşak bir hamur oldu. Kontrollü ekleyin unu lütfen. Hamurumu yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Dilerseniz birazcık daha küçük yapabilirsiniz. Ama ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yaptığınızda gayet ideal oluyor. Toplamda bu tariften yirmi iki yirmi üç adet, e, pastane tuzlusu çıktı. Şekil verdiğim pastane kurabiyelerimi şimdi elimle gördüğünüz gibi oyuklar açıyorum. Dikkatli oluyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla, e, şekil verebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde şekil verip hemen kenara alıyorum. Bu tarifi yaptıktan sonra artık dışarıdan, pastanelerden kesinlikle tuzlu kurabiye almayacaksınız. Kat kat daha lezzetli, ağızda dağılıp giden nefis bir pastane kurabiyesi oluyor. Eğer ki tuzlu kurabiyeleri seviyorsanız favoriniz olacaktır. Şekil verdiğim kurabiyelerimi önce yumurta akına, daha sonra susama batırıyorum. Ben susamı birazcık da çörek otuyla karıştırdım. Ee, susamı fazla olacak şekilde. Dilerseniz sadece susamla da yapabilirsiniz ama bu şekilde çörek otuyla da çok çok lezzetli oluyor. Ve yaptığım, şekil verdiğim kurabiyelerimi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklarla yerleştiriyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına küçücük bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ben de böylelikle videomu buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlayayım. Ve beni yine aynı isimle Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Storylerde çok güzel tarifler paylaşıyorum. Kesinlikle kaçırmanızı istemem. Bir yandan kurabiyelerimi şekil verirken bir yandan da ocağımın, e, ısısını ayarlıyorum. Alt üst ayarda önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü olarak pişiriyorum. E, benim fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişti ama herkes de herkesin fırınına göre pişme süresi değişiklik göstereceği için her zaman kontrollü bir şekilde pişirin lütfen.
Ve kurabiyelerimin tamamına şekil verdim. Bu haliyle bile gerçekten çok güzel görünüyor. Özellikle çay saatlerine yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Eğer misafirliğiniz gelecekse, e, önceki gün yapıp da hazır edebilirsiniz. Bu şekilde de tazeliğini koruyor kesinlikle. Bayatlayan bir kurabiye kesinlikle değil. Şimdi fırın tepsisine aralıklarla diziyorum ve kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Bayatlamayan pastane kurabiyelerim pişti bile. Gerçekten nefis görünüyor. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hem görüntüsü çok güzel hem de lezzeti mükemmel. Ağzınızda eriyip giden, dağılan çok güzel bir kurabiye oluyor. Kapalı bir kapta günlerce saklayabilirsiniz. Kesinlikle bayatlama olmayacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Çok farklı, yeni ve güzel tarifler paylaşmaya özen gösteriyorum. Umarım sizler için de çok açıklayıcı bir video olmuştur. Tarifi tüm detaylarıyla paylaşmaya özen gösteriyorum. Eğer yine de aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Gördükçe sorularınızı cevaplıyorum zaten. İşte pastane tuzlularım artık hazır. Ee, yanına sadece bir bardak sıcak çayla nefis olacaktır gerçekten. Son olarak sizlere iç dokusunu da gösterip artık videomu bitiriyorum. Kıyır kıyır bir pastane tuzlusu oldu. Ağzınıza aldığınız anda dağılıp giden nefis bir kurabiye. Zaten görüyorsunuz nasıl dağıldığını. Ve günlerce bayatlamıyor. Bu özelliği gerçekten çok güzel bu kurabiyenin. Kapalı bir kaba koyun, günlerce muhafaza edebilirsiniz. Umarım sizin için çok açıklayıcı ve güzel bir video olmuştur. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.